Evet, bugün yeni nesil soruları inceleyeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Yukarıdaki metinde hakkında bilgi paylaşımı yapılmayan fikir akımının adı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Kısa bir metin, yani bilgi sorusu olarak da aslında söylenebilir. Çünkü bize parçanın içerisinde bilgi paylaşımı yapılmayan fikir akımını soruyor. Şimdi hep birlikte onu bulalım. 19. yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı Devleti'nde aydınlar devletin parçalanmasına çare bulmak amacıyla çeşitli fikir akımları ortaya attığından bahsediyor. Bu düşünce akımlarından birine göre Osmanlı Devleti'nde en büyük sorunu çağdaş ve gelişmiş ülkelere ayak uyduramamasıdır. Zaten burada çağdaş ve gelişmiş ülkelere derken bizim Batı'yı takip etmememizden bahsediyor. Dolayısıyla bu dönemde Batı'nın çağdaş ve uygarlık düzeyine ulaşmamız için Batıcılık fikir akımı ortaya çıkmıştı. Dolayısıyla birincisinde Batıcılıktan bahsediyor. Devam edelim. Devletin kurtuluşu ancak çağın düşünce ve ihtiyaçlarına uygun medeni bir millet ve devlet haline gelmekle mümkün olacaktır. Bir diğer fikir akımına göre ise Osmanlı Devleti'nde tüm uluslar Osmanlılık duygusu ile Osmanlı milleti haline getirilirse, ya burada zaten apaçık belli, Osmanlılık duygusu ve Osmanlı milleti derken Osmanlıcılık fikir akımından bahsediyor. Devam edecek olursak, diğer kurtuluş çarelerine göre daha geç ortaya atılan bir akıma göre Türkler milli bir duyguyla bilinçlendirilmeli derken tabii ki burada adı üstünde Türkler milli bir, yani Türkleri tek bir çatı altında birleştirmek derken Türkçülük fikir akımından bahsediyor. Ancak bize Müslüman birliği, kardeşlik birliği, İslami duyguların ağır basmasıyla alakalı hiçbir bilgi paylaşımı yok. Dolayısıyla cevabımız Adana, yani İslamcılıkla alakalı herhangi bir bilgi vermemiş bize. İkinci sorudan devam edelim. Yukarıdaki sonuçların hangi seçenekte belirtilen gelişmeye göre bağlı olarak ortaya çıktığı söylenebilir? Bize bir metin vermiş, Ekrem Erdem'in kitabından yayınlanan bir bilgi vermiş bize. Şimdi ona bakalım. Böylece alacaklılar sadece verdikleri borcu tahsil etmiş olmayacaklar. Aslında kilit noktamız bu. Yani en baş cümlede böylece alacaklılar. Alacaklılar kim? İtilaf devletleri. Alacaklılar sadece ya da kapitülasyon verdiğimiz devletler kim oluyor? Alacaklı kesim oluyor. Alacaklar sadece verdikleri borcu tahsil etmiş olmayacaklar derken tabii ki duyunu umumiyeden, yani borçlar idaresi sisteminden bahsetmiş ama tabii ki devam edelim. Aynı zamanda ülkenin gelir kaynaklarını kontrol altında tutmak suretiyle kendileriyle rekabet etme ihtimali bulunan sanayi hamlelerinin milli finansman kanallarını da ortaya kaldıracaklardır. Neticede Osmanlı toplumunu kendi ürettikleri sanayi ürünleri için sürekli ucuz ve güvenilir kaynak sağlayıcı ve nihai ürünler de aynı şekilde pazar ülke olarak tutmuş olacaklardır diye bir metin vermiş bize. Tabii ki burada Balkan Savaşları'nın yaşanmasıyla alakalı hiçbir bilgimiz yok. Yani Balkan Savaşları'yla bu parçanın alakası bile yok. Milliyetçilik akımlarının ortaya çıkması. Milliyetçilik akım Fransız ihtilaliydi. Zaten Balkan Savaşları'nın çıkma nedeni de Fransız ihtilalinden kaynaklı milliyetçilik ayaklanmasıydı.
Dolayısıyla bu iki bilgiyle alakalı, yani milliyetçilik ayaklanması alakalı bir metin yok burada. Birinci meşrutiyetin ilan edilmesi. Bu birinci meşrutiyetin ilan edilmesiyle alakalı, yani devletin siyasi yapısıyla alakalı herhangi bir bilgi vermemiş bize. Bu parçada ekonomik unsurdan bahsetmiş. Yani bizim kapitülasyonu vermemizle ve borç batağına girmemizle birlikte yapılan tahsilattan bahsetmiş. Dolayısıyla Duyunu Umumi İdaresi'nin kurulmasıyla alakalı bir metin var. Cevabımız Bursa olacaktı. Üçüncü sorudan devam edelim. Aşağıda seçeneklerin hangisinde verilen bilgilerde sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'nin hakimiyet alanı daralmasına neden olan sonucundan bahsetmiştir? Buradaki önemli parça sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'nin hakimiyet alanının daralmasına diyor. Yani Osmanlı Devleti'ndeki sınırların daralmasından bahsediyor. Parçaya bakalım. Teknoloji ve sanayisini Avrupalı devletler gibi geliştiremeyen Osmanlı Devleti özellikle ekonomik olarak sanayi inkılabından olumsuz etkilemiştir. Şimdi şıklara bakalım. Osmanlı pazarları Avrupalı devletlerin eline geçmiş, ülke ekonomisi dışa bağımlı hale gelmiştir. Bu doğru bir bilgi. Yani sanayi inkılabından sonra olan bir şey bu. Ancak bunun Osmanlı Devleti'nin hakimiyet alanının daralmasıyla alakası yok. Yani Osmanlı pazarları Avrupalı devletlerin eline geçmiş, ülke ekonomisi dışa bağımlı hale gelmiş. Burada ülke ekonomisinden bahsediyor. Dolayısıyla bunu eledik. Yani bize alanımızın daraldığını bahseden bir parçayı bulacağız. O yüzden Adana'yı eledik. Avrupalı devletler kapitülasyonların etkisiyle Osmanlı Devleti'nden yeni ekonomik ayrıcalıklar elde etmiştir. Kapitülasyon dediği için bu da ekonomiyle alakalı, bizim sınır daralmamızla alakalı bir şey yok. Ham madde ve pazar arayışındaki sömürgeci devletler Osmanlı Devleti'nin topraklarını işgal etmiştir. İşte kilit noktamız bu. Osmanlı topraklarını, yani bizim hakimiyet alanı derken neyden bahsediyor? Osmanlı Devleti'nin sınırlarından bahsediyor. Dolayısıyla bakacak olursak ham madde ve pazar arayışındaki sömürgeci devletler ne yapmış? Osmanlı topraklarını sömürü alanı haline getirmiş. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Diğer şıkka da bakalım. Avrupalı devletler Osmanlı topraklarını ürünlerini satacak ortak pazar haline görmüşlerdir. Burada ürün satmakla alakalı hakimiyet alanı daralmasına neden olan sonuçtan bahsediyor. Dolayısıyla ürünlerini satmakla alakalı herhangi bir şeyden bahsetmiyor. Dolayısıyla cevabımız C olacaktı. Devam edelim. Dördüncü sorumuzda. Buna göre bakıldığında aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Çok uluslu bir yapıya sahip olan Osmanlı Devleti'nde azınlıklar milliyetçilik akımının etkisiyle isyan etmiştir. Bu isyanlara bağlı olarak Balkan coğrafyası kargaşanın hakim olduğu bir çatışma alanına dönmüştür. Bunun sonucunda özellikle Balkanlarda bağımsızlık hareketleri başlamış ve Osmanlı Devleti çok önemli toprak kayıpları yaşamıştır. Burada aynı zamanda Balkan Savaşları'ndan bahsetmiş, milliyetçilik akımlarından bahsetmiş, Balkan coğrafyasındaki kargaşanın hakim olduğundan bahsetmiş ve bize hangisine ulaşamayacağımızı soruyor.
Fransız İhtilali'nin Osmanlı Devleti'nin siyasi ve sosyal yapısı üzerinde olumsuz etkileri görülmüştür. Evet, bu doğru bir bilgi. Fransız İhtilali ile zaten Balkan Savaşları, Fransız İhtilali gibi yeni yeni milliyetçilik duyguları baskın olan ülkeler ne yapmıştı? Ayaklanma göstererek Osmanlı Devleti'ne kopma noktasına gelmişti. Dolayısıyla Fransız İhtilali'nin etkisi var. Adana'yı doğru kabul ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin çok uluslu yapısı milliyetçilik akımından olumsuz bir şekilde etkilenmesine gerekçe oluşturmuştur. Tabii ki milliyetçilik akımından etkilendiği için bu da doğru bir bilgi. Milliyetçilik fikrinin etkisiyle bağımsızlık yanlısı ayaklanmalar önce Anadolu'da meydana gelmiştir. Yanlış tabii ki. Bakın burada Anadolu diyor. Bu Anadolu'da geçmedi. Milliyetçilik fikriyle etkilenen bağımsızlık yankıları bütün dünyayı etkisi altına aldı. Balkanlar başta olmak üzere bütün, yani Fransa'da ortaya çıkan bir ayaklanma bütün dünyayı etkisi altına almıştı. Ve yalnızca sadece Anadolu'da çıkan bir ayaklanma değildi. Yani bu bariz yanlış bir cevap. Dolayısıyla dördün cevabı Ceyhan olacaktı. Diğerine de bakıp emin olalım. Balkan toprakları milliyetçilik düşüncesinin etkisiyle Osmanlı Devleti için sorun teşkil eden bir coğrafya olmuştur. Tabii ki doğru. Balkan toprakları milliyetçilik düşüncesini ne yapmıştı? Artık Osmanlı Devleti'nde yaşayamaz hale gelmişti. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktı. Beşinci sorumuz. Buna bakılarak Kanun-i Esasi ile ilgili olarak hangi seçenekte çıkarımın yapılması doğru olamaz? Kanun-i Esasi biliyorsunuz ki çocuklar neydi? Derslerde bunu anlatmıştım. Osmanlı Devleti'nin ilk anayasalarından bir tanesiydi. Kanun-i Esasi Osmanlı Devleti'nin ve Türk tarihinin ilk anayasasıdır. 23 Aralık 1876 tarihinde ilan edilmiştir. Bu anayasaya göre herkes kanun ve devlet önünde eşit. Herkes kanun ve devlet önünde eşit hale gelmiş. Türk halkı sadece erkeklere tanınan bir halk ile ilk kez ülke yönetimine katılma hakkı elde etmiştir. Mahkemelerin her türlü müdahaleden korunacağı ifade edilmiş ve meclisi açma ve kapama yetkisi padişaha verilmiştir. Şimdi bu bilgilere göre hangisi doğru olmaz? Yani parçaya göre gidecek olursak kadınların siyasi haklardan mahrum bırakılması. Evet, bakacak olursak kadınlar bu dönemde hiçbir söz sahibi yoktu. Yani Osmanlı ülkesinde kadınların seçme ve seçilme özgürlüğü yoktu. Ne zaman getirildi? Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti'nin ilanıyla beraber ne yapılmıştı? Kadınların siyasi haklardan haklar tanınmıştı. Dolayısıyla Kanun-i Esası bizim tarihteki ilk anayasamızda kadınlara dair hiçbir bilgi yoktu. Hiçbir yer ve siyasi hak yoktu. Dolayısıyla parçada zaten erkeklere tanınan bir hak olarak verildiği için Adana'yı eledik. Keyfi uygulamalara neden olabilecek hükümleri vardır. Evet, bakacak olursak padişah tam anlamıyla meclisi açma ve kapama yetkisine sahip. Dolayısıyla baktığımızda padişah istediği keyfi uygulamaları yerine getirebilir. O zaman bunu da eledik. Bu da doğru bir bilgi. Çünkü o zamanlarda tam anlamıyla meşrutiyet ya da cumhuriyet ya da demokratik bir ortam sağlanmamıştı. Sadece demokrasiye geçişin İlk aşamasını oluşturmaktaydı. Dolayısıyla padişah hala tahtta olduğu için padişahın yetkileri tam anlamıyla kısıtlanmamıştı ve keyfi uygulamalar hali hazırda devam etmekteydi. Mahkemelerin bağımsızlığı vurgusu yapılmıştır. Evet, nerede yazıyordu? Mahkemelerin her türlü müdahaleden korunacağı derken ne yapılmış ifade edildiğinden, meclis açma ve kapama yetkisi padişaha verildiğinden bahsediyor. Her ne kadar meclisi açma ve kapama yetkisi padişaha ait olsa bile mahkemelerin her türlü müdahaleden korunacağı yer aldığı için bu ne diyor? Bu da doğru bir bilgi. Her açıdan demokratik olma özelliği taşır. Tabii ki değil. Tam anlamıyla demokrasi sağlanamadığı için her açıdan demokratik olma özelliği taşımaz. Tarihte bilinen ilk anayasamızdı. Tam anlamıyla eşit, özgürlük, adaletin halkın seçme ve seçilme hakkına sahip olmayan bir sisteme bağlıydı. Dolayısıyla demokratik anlayıştan yoksundu. Sadece demokrasinin ilk aşamasını meydana getirmişti. Dolayısıyla her açıdan demokratik olma özelliği taşımaz. O yüzden bu yanlış bir bilgi. Cevabımız Denizli olacaktı. Altıncı sorudan devam edelim. Mustafa Kemal'in doğduğu ve çocukluk yıllarını geçirdiği Selanik şu özellikleri taşımaktadır. Yukarıda verilen özelliklerin hangisi ya da hangileri Selanik'in sosyal yönünü işaret etmektedir? Çocuklar bize sosyal yönünü sormuş. Kültür ya da farklı ekonomik özelliğini sormuş. Neyi sormuş? Sosyal yönünü sormuş. Onlara bakacağız. Farklı millet ve inanıştan insanlar bir arada yaşamıştır derken, farklı millet derken onların neyinden bahsetmiş? Sosyal yönünden bahsetmiş. Önemli bir liman kenti özelliği taşımaktadır derken neyden bahsetmiş? Ekonomik özelliğinden bahsetmiş. Zengin bir basın yayın hayatı teşekkül etmiştir derken neyden bahsetmiş? Kültürel yönünden bahsetmiş. Kültürel yönüyle sosyal yönünü karıştırmayın. Kültürel yönünü derken dergi çıkarımları, gazete yayınlarının yapılması bir ülkenin kendini kültürel açıdan zenginleşmesiyle bağdaştırabilir. Ya da okuma yazma oranının yüksek olması, insanların kendilerini eğitim açısından zenginleştirmeleri kültürle alakalıdır. Bize sosyal yönünü soruyor. Yani insanların farklı inanıştan ve mezheplerden oluşmasıyla alakalı. Diğerine bakalım. Toplum yapısı farklı din, ırk ve etnik yapıdan oluşmaktadır. Bakın burada az önce bahsettiğim gibi toplum yapısı farklı dil, ırk ve etnik yapıdan oluştuğu için bu da neyden bahsediyor? Sosyal yönünden bahsediyor. Dolayısıyla 1 ve 4 doğru cevabımız olacaktı. 6 Bursa. Son sorumuzdan devam edelim. Yukarıdaki metne bakılarak Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliğine ulaşılması doğru olmaz diyor.
Bu olur ya da olmaz kelimelerine dikkat edelim. Çünkü soruyu yanlış yapmamıza sebebiyet veriyor. Dolayısıyla burada doğru olmayan bir şeyi bulacağız. Manastır Askeri İdadesi'nde, yani idade ne demekti? Liseydi. Fransızca'da geriydim. Öğretmen benimle çok ilgilenmiyor, sadece bana uyarılarda bulunuyordu. Bu uyarılar çok gücüme gitti. İlk ev izni zamanında çözüm aradım. 2-3 ay gizlice Frerler Okulu'nun özel sınıfına gittim. Böylece okuldakinden daha fazla Fransızca öğrendim diyor. Yani bakacak olursak Mustafa Kemal ne yapmış? O zamanlarda kendini Fransızca eğitiminde geri görmekteymiş. Dolayısıyla gizlice 2-3 ay bunun eğitimini almış. Şıklara bakacak olursak azimli ve kararlı olma. Evet, yani bakacak olursak burada azimli oluşundan ve kararlı oluşundan bahsetmiş. Karşılaştığı sorunlarla mücadele etme. Evet, zaten Mustafa Kemal'in en belirgin kişilik özelliklerinden bir tanesi de karşılaştığı sorunlarla mücadele etme ve azimli olma duruşla bilinmekteydi. Kendini geliştirebilme, evet, her alanda Fransızca'da bile geri olduğu halde kendini ne yapmış? Geliştirme imkanı elde etmiş. Ceyhan'a bakacak olursak olayların sonuçlarını önceden sezebilme. Yani bize olayların sonuçlarını önceden kestirmekle alakalı herhangi bir bilgiden bahsetmemiş. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktı.